Evet, hoş geldiniz YouTube annem. Yine kısa bir açılımla karşınızdayım. İki deste yapacağım arkadaşlar. Aklımdaki insan acaba benimle ne zaman iletişime geçer? Yani iletişime geçer mi daha doğrusu ve geçerse ne zaman geçer? Evet, iki deste. Birinci deste kalem destesi, ikinci deste böyle şirin bardak ağzı kapatmalı pembeş. Evet, birinci desteden başlıyorum. Bakalım aklımdaki kişi iletişime geçecek mi? Geçerse ne zaman geçer? O çok güzel. Kupa ikilisi, kupa dörtlüsü, para onlusu ve değnek şövalyesi. Arkadaşlar bakın, bu insan öncelikle sizi çok seviyor. Hiçbir zaman da unutamamış ama maalesef ki aranızda severek bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Ama ona rağmen diyor ki evet ben seninle iletişime geçeceğim diyor. Onlu bir tarih arkadaşlar. 10 hafta, 10 gün, onlu bir saat tarih içinde. Yani birinci deste iletişime geçecek mi? Evet geçecek ve onlu bir tarihlerde geçecek. Evet, ikiyi seçenler. Bakalım iletişime geçecek mi? Aklımdaki insan geçerse de ne zaman geçecek? Bakalım arkadaşlar. O para altınızı, değnek beşlisi, para dokuzusu ve büyücü kartı. Arkadaşlar bu insan da sizi gerçekten her ne kadar aranızda bazı çatışma, küslük, dargınlık olsa da evet diyor ki ben dokuzlu bir tarihte zaman diliminde sana bir an önce iletişime geçmek için sabırsızlanıyorum. Aldım, kabul ettim. Sizden kabul edin. Dokuzlu bir zaman arkadaşlar. Yani iki destede de maşallah enerjiler çok güzel. Ben çok seviniyorum böyle enerjiler güzel olunca. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.